İyi.
Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Halil amcanızı servise çıkardık. Allah'ın bütün hastalara şifa versin.
Selamünaleyküm. Anaoğul seyircileri.
<laughs> Babam iyi Allah'a şükür.
İyiyim, iyiyim.
Hı hı. Ben grip olduğum için biraz uzaktan duruyorum. Maskeyle falan duruyorum. Arkadaşlar babam sigara içenlere bir şeyler söylüyor. İçmen sakın diyor. Bana... Baba sen kırk beş sene ne içtin herhalde?
İçtik canım.
kırk beş sene içtikten sonra hastaneye düşünce babam öğüt vermeye başladı.
Öğütümü var.
Ha.
Başa geleni giriyor.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
İzleyicilerimiz sana çok dua ettiler. Allah razı olsun. Bol bol selamları var. Babamın da size var. Gördüğünüz gibi Allah'a şükür sağ selamet çıktı babam.
Tadım çıkaracaklar ya.
He. Özlem ablam grip, ben grip, ben mecbur geldim. Serpil ablam bilden gidik. Bizim İbo duracak artık babamın yanında. Yarın bir gün ben iyileşirsem ben geleceğim. Burada kaç gün yatırlar bilmiyorum. Baba herhalde burada iki üç güne çıkarırlar seni.
Çağırlar.
Pazartesi de geri salarlar. Bugün cuma. Çünkü babam Allah'a şükür çok iyi gördüm ben. Tıraş neyi yapmışlar babamı. Ameliyata girmeden. Babamın yüzü... Baba simsiyahdın biliyor musun?
Biliyorum.
Hani bende de var o siyahlık. Benim de mi kalpte neyim sorun var?
İşime diyorum sana, işime de diye.
Vallahi.
Sen çok içiyorsun diye işime.
Bir de ben kendimi check-up yaptıracağım.
Vallahi yaptır.
Check-up yaptırayım, bir de ben kendime bakıttırayım.
Rengi ne kararmış ya.
He, babam on gündür falan sigara içmediğinden yüzü bembeyaz olmuş. Hacı yüzü gibi olmuş lan baba. Betin benzin yerine gelmiş. Bugün Elmas da gelecek hastaneye tekrardan. O da evde kaldı. Annemgil var. Biz bu tarafa geldik. Onlar da annemin yanına gider. Elmas da hastaneye gelecek yine. M R'ı var onun da.
Ne zaman?
Bugün. Ya o öğlen on iki ya gece on iki öyle dedi. on iki dedi ama hangi on iki bilmiyorum.
Ulan oğlum bize nasıl kolaylık gösteriyorlar. Yıllarda.
Ya canım siz yatan hastasınız. Size hemen girip sokarlar, sizi çıkarırlar.
Hemen hemen üç, üç boyutlu yama çektiler beni.
Aynen. Babama tekrardan geçmiş olsun diyelim dostlar.
Sağ olun, sağ olun.
Allah herkese sağlık, sıhhat versin.
İzleyenler, izleyen izleyicilerimize.
Videomuzun devamı nerede gelir bilmiyorum. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Anaoğul kanalımızda kalın.
Babamdan sizlere bol bol selam var.
Bol bol selamlar.
Ne iyi var konuşamam.
Tamam. Babama yemeğini yedirdik daha doğrusu. Kendi yedi. Şimdi yattı, dinleniyor. Televizyona bakıyor, sesini kıstık. Oksijen verdiler babama. Oksijeni ara sıra veriyor. Değil mi baba? İyisin değil mi?
İyiyim canım.
İyi, iyi, Allah iyilik versin.
İyiyim, iyiyim.
Baba kilo almışsın ama maşallah.
Bana bakıyor ya.
Bakıyorum adamlar. O zaman anam bakmıyor sana evde.
Ha. Vallahi adamlar bakıyor.
<laughs> Adamlar bakıyor ya.
Benim anam çıkıyor saatinde.
He.
Çay geliyor dörtte kahvaltı.
Oo.
Dörtte ezan okunmaya. Sesim de bozuk var.
Aynen. Hadi seni yormayalım. Görüşürüz dostum.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben şu an çarşıya geldim. Elmas
Oraya koydum yere dökülmez. Abi ağzına paket koydum.
çorba yaptırdı. Bir de e, bir şey istedi babam, onu da aldılar. Ben şimdi tekrar oraya gidiyorum. Siz ne gördünüz kızlar?
Bay bay sevgili takipçilerimiz.
Ee, kaçıyor musunuz hemen?
Selam söyle babama.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi görüşürüz. Şu an hastaneye geldim dostlar. Allah devletimize zeval vermesin. Bu hastanemiz geçen sene açıldı. Burası normal eğitim ve araştırma hastanesi. Şurası da çocuk bölümü. Şimdi babama dediğim gibi çorba aldırdım ben. Bir de pudra alındı. Pişik yapan yerlere dökülecekmiş. Bunları Elmas Çarşı'da olduğu için ona telefon açtım. O aldı. Şimdi babama götüreyim. Yanına şey almıyoruz dostlar. Ziyaretçi. Çünkü enfeksiyon kapma riski yüksek. Kolay değil. Bypass ameliyatı oldu. Kalbi açıldı babamın. E, beyine giden şah damarı açıldı. Sonra ayağından da bir damar aldılar kalbe takmak için. Yani babam üç yerinden ameliyat oldu. O yüzden doktorların da söylediği ziyaretçi almayın dedi. O yüzden biz de ziyaretçi almıyoruz. Ben gripim. Özlem ablam grip. Ee, Serpil ablam da belden sakat. İbrahim yeğenim kadın kalıyor babamın yanında. Yarın iyileşirsem ben kalacağım. Çoğu eleştiren olur. Niye gelmedi, niye gitmedi? Ben buradan söyleyeyim. Babamın yanında görüşürüz dostlar. Babama geldim dostlar. Çorbasını açtık şimdi. Yeğenim de acıkmış.
Açarım ha.
Onun da nefakatçi yemeye şu. Bunu yemiş. Dur baba açarık biz onu. Sen dur.
Bir de bunu deneyim, bu, bu iyi olur.
Kelle paça iyi olur dediler. Allah razı olsun. Elmas ki çarşıdaydı. Ben ona dedim. Yaptı, aldılar hemen. Ben de getirdim babama.
Ne gördünüz ha? İyi misiniz?
İyi akşam.
İyi.
Doktor geldi.
Ya limon sıkayım mı?
Var mı limon?
Var var, limon da var.
Limon yasak, yasak mı bilmiyorum ama.
Geldi.
Dayı her şeyi yiyebilir dedi o.
Değil, değil mi? Vallahi
Yağ da az yağlı olacak dedi. Yine de limon sıkma abi.
sıkma birine de gelince sorsan ona göre bilmeden bir şey yaparız.
He, ona göre tamam.
İyi ya.
İnşallah.
Nasıl baba, beğendin mi kelle paçanı?
İyi.
Ben hiç içmedim hayatımda o çorbayı da. İçinde ne var ne yok onu da bilmiyorum ben. Ne var baba onun içinde?
Onun içinde davarın kafası ya.
Havası mı?
He.
İniye.
Kelle paça işte bu.
He.
Beyin dayı.
Beyin mi var içinde? Yok lan, et var kırmızı.
Lan kelle paça işte. Davarın kellesi diyor mu? Adı üstünde.
Aman aman ben yemem onu. Altın olsa yine yemem ben onu.
Evvelden bu çorba buydu. En bağlı oldu. İşe gidenler bundan içeride sabah.
Benim en iyi çorbam mercimek baba. Yemeğim de patates. Nasıl oldun baba? Elmas'ın ilk ayın hepsinin selamı var.
Aleykümselam, iyiyim ya. Ulan.
Onlar da gelecek mi? Ben getirmedim bilerek. Bir, birkaç gün bir şeyden uzak duralım. Ziyaretçiden falan almayalım. Çünkü senin yaralar bir iyileşsin. Allah göstermesin. Enfeksiyon da kapan.
Doktor da öyle dedi ya.
Kimse almaz dedi.
Kimseyi almam, iyice çıkamayacağınız iki işini alın. İyice kıramayacağınız adamlar.
Tamam. Onu da bizimkiler kullanır hakkını. Birer birer bakar görürler. O neymiş?
Dedemin yapması gerekenler.
He.
Yemek isteyecek.
Yemek listesi değil de yatış pozisyonu olmuyor.
<laughs> Babam da yemek listesi diyor. Babam maşallah. Babam zaten iştahlıydı. Şimdi iyice iştahlandı. Demek baba sen diyordun ya şuram ağrımasa daha çok yerim diyordun ya. Onlar da gitti kalan.
Vallahi öyle kendimi bir anlamasam üçüncü ekmeğe de geçeceğim.
<laughs> Hı.
Lakin
İyi iyi. İyileş de.
yerken sıkıntı, yerken sıkıntı yok.
İyi. Sen yağlı yeme. Böyle doğal ye. Ekmeğe fazla yeme. Kilo alma. Kilo aldın mı yağdan da birleşmez senin şeylerin.
Hı.
Derin, kaburgan.
Yok lan kilona bir tane ekmek yedim yuvarlak şu.
Tamam işte.
Boş yesin diye. Yemem ben.
İyisin. Senin yemek neydi ya baba?
Hı?
Yedin mi? Öğlenkinin aynısı mıydı?
Aynen.
Aynı mı?
Kabak. Allah kabak. Neydi biri?
But.
Çorba. İki de but işte.
İyi.
Budu canım istemedi. İyi boş okulum birini.
İyi. Sen ne isterse canım bana telefon açın. Ben koyda yaptırırım evden gelirken. Zaten her gün geleceğim ben. Gelirken getiririm. Oldu mu baba?
Hmm.
Sen telefonumu da getireyim.
Yeter.
Getireyim mi?
Alırsan getir.
<laughs> Getir tabii.
Getireyim mi sen iki şeye bak.
Oraya bakar.
TikTok'a bakar o. <laughs> Bakarım ben diyeyim.
Bakarım ben.
Tamam. Senin yarın telefonunu da getireyim. Ama anam kalır bu sefer telefonsuz.
İki üç gün idare etsin ne olur ya.
Tamam.
Anam da.
Dedem ameliyattan doktor geldi yanına.
Özer Bey mi?
Hmm.
Ne dedi baba sana? İyisin hallenme mi dedi?
Böyle git dedi. Çok iyisin dedi vallahi.
İyi iyi.
Hastalarını geziyor. On beş altı şey çıkardı. Çocuk. Doğuşuyordu sabahın birini.
<laughs> Allah doktorlarımıza da zeval vermesin, yardımcı olsun.
Vallahi.
Kolay değil.
Ya elini devam et dedi. Boğazında şey çıkarsınlar dedi. Nasıl çıkaracak adam dedi. Eline asılı mı? İkisi de doktoru dedi başımın.
He.
Öteki de hemşireydi.
Hayırlısı baba. Her şeyde vardır bir hayır. Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
He ya.
Doktorlarımıza eline koluna kuş versin. Onlar olmasa önce Allah'ın izniyle tabii ki.
Ferhat bir ameliyathane var, ucu bucağı yok. Büyük.
Ee,
Girdik. Onu getirdiler o. Ameliyat olacak. Ondan sonrasını göremedik biz.
ondan sonra sen bayıldın mı?
Ha. Ha, babam işte bu.